Hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün hem kolay, pratik hem de lezzetli bir makarna istiyorum diyorsanız doğru videodasınız. Görmüş olduğunuz malzemeleri kullanarak e, lezzetli bir makarna yapacağız. İlk önce sebzelerimizi bu şekilde doğrayarak işe başlıyoruz. Soğanımızı yemeklik olacak şekilde doğradık. Kapya biber, iki soyulmuş domatesi de küçük küçük doğradık. Yeşil biberimizi doğruyoruz. İki diş de sarımsağı doğruyorum. Ocağın üzerine geniş bir tencere veya tava olabilir alıyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağını ilave ediyorum. Biraz ısındıktan sonra doğramış olduğum sarımsağı üzerine ekleyip çok hafif aşırıya kaçmadan kavuruyorum ve daha sonra soğanları ilave ediyorum. Birlikte şöyle rengi dönünceye kadar kavuruyorum. Bu şekilde yumuşadıktan sonra da görmüş olduğunuz gibi kapya biberlerimi ilave ettim. Onu da birazcık kavurduktan sonra yeşil biberlerimi ilave ediyorum ve bir süre bu şekilde kavuruyorum. Hatta kapağını da kapatabilirsiniz daha çabuk yumuşaması için. Kapağını kapatıyorum, şöyle iki üç dakika pişmesi için bekliyorum. Piştikten sonra, yumuşadıktan sonra gördüğünüz gibi bayağı bir yumuşamış. Şimdi de üzerine bir kaşık karışık salçamı ilave ediyorum. Bunu kavuruyoruz. Midemizin ekşimemesi ve daha lezzetli bir tat almamız için kavurduk. Her tarafına homojen bir şekilde karışmasını da sağlıyoruz. Daha sonra doğramış olduğum iki domatesi de ilave ettim. Bu şekilde biraz daha kavurdum. Domatesler suyunu saldıktan sonra baharatlarımı ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı fesleğen, bir çay kaşığı karabiber, üç çay kaşığı da tuz ilave ediyorum ama siz kendi damak tadınıza göre bunu değiştirebilirsiniz. Az atıp sonradan da e, ilave edebilirsiniz. Ona kendiniz karar verin lütfen.
Bu karışımın üzerine bir bardak soğuk su ekliyorum. Suyun soğuk olması, e, sebzelerimizin renginin güzel kalması açısından daha önemli. O nedenle soğuk suyu ekledim. Şöylece kapatıyorum ve on dakika pişmesini bekliyorum. on dakikanın sonunda gördüğünüz gibi oldukça yumuşamışlar. Şimdi beş bardak kaynar suyu ilave ediyorum. Toplamda altı bardak su kullandık. Su kaynamaya başladıktan sonra evde bulunan herhangi bir çeşit yarım kilo makarnayı üzerine ilave ediyoruz. Şimdi bu şekilde karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve yirmi beş dakika ara sıra karıştırarak pişiriyorum. Gördüğünüz gibi hemen suyunu çekmeye başladı. yirmi beş dakikanın sonunda gerçekten, e, suyunu çekmiş oluyor. Lezzeti de tahmin edemeyeceğiniz kadar güzel oluyor. Mutlaka bekarlara, öğrencilere şiddetle tavsiye ediyorum. Altını kapattım. beş dakika daha dinlendirdim ve görmüş olduğunuz gibi gayet güzel oldu. Servis tabağıma alıyorum. Yapanlara kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Üzerine isteğe göre, e, kaşar peyniri ekleyebilirsiniz ama ben sadece doğranmış maydanozla süsledim. Arkadaşlar, izleyenlerin yüzde yetmişi abone olmadan izliyor. Abone olmak bedavadır biliyorsunuz. Eğer bildirimleri açarsanız, aşağıdaki zile tıklarsanız da gelen videolardan anında haberdar olursunuz. Bize destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.